Merhabalar arkadaşlar, English with Zack'e hoş geldiniz. Size bir soru. Bir balık su hakkında ne düşünüyor? Hiç düşündünüz mü? Bana sorarsanız bir balık suyla ilgili herhangi bir şey düşünmüyor. Neden? Çünkü tek gördüğü şey odur. Tek bildiği şey odur. Suyla ilgili bir fikir sahibi olmak için ne yapması gerekiyor? Sudan çıkması gerekiyor. İşte karayı görmesi gerekiyor. İşte havayı görmesi gerekiyor. Ondan sonra diyebilir ki aa su böyle, hava böyle falan diyebilir. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle yani Türkiye'de, yani en azından Türk kültüründe büyümüş ya da yaşamış bir insansınız. Ve belki farklı şeyler hiç görmemişsinizdir. Ve farklı şeyler hiç görmemişseniz belki kendi kültürünüzün şeyleri hakkında hiç düşünmemişsinizdir. Ben de Türkiye'de yaşayan bir Amerikalı olarak sizin kültürünüzü, sizin geleneklerinizi vesaire ben onlara dışarıdan görüyorum. Yani ben bir yabancı olarak bu şeyleri görüyorum. Bu yüzden sizi biraz düşündürmek istiyorum. Belki bir yabancının düşüncelerini duyduktan sonra kendi düşünceleriniz belki değişir, belki aynı kalır. Yani dışarıdan gelen bir kişinin düşüncelerini duyduktan sonra belki hiç düşünmediğiniz şeyler düşüneceksinizdir. Ben de son zamanlarda kendime güzel bir Türk kızı kaptım. Biz yakında evleneceğiz. Bu yüzden sürekli son zamanlarda sürekli bu şeyler hakkında konuşuyoruz. Yani Türk düğün gelenekleri, işte evlilik gelenekleri vesaire. Sürekli bu şeyler aklımda. Bu yüzden bu şeylerle ilgili bir video yapmak istedim. Bak bakalım bir yabancı bu şeyleri nasıl görüyor? Bir yabancı bu şeyler hakkında ne düşünüyor? Bir dipnot olarak şunu söyleyeyim. Bu kanalda daha çok İngilizce öğretiyorum millete. Yani işte bunun gibi kültürle ilgili videolar çok daha az yapıyorum. Bu yüzden İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. İngilizcenizi geliştirmek istemiyorsanız o zaman yine abone olun ve beğenin, ne olur. <laughs> Tamam, tamam mı arkadaşlar? Şimdi başlayalım. İşte bana sık sık sorulan bir şeyden başlarım. Zack, sizde takı var mı? Sizde takı takılıyor mu falan. Amerika'da bu yok. Benim memleketimde bu yok ama siz yapıyorsunuz. İşte düğünlerde takı takıyorsunuz, işte para takıyorsunuz, altın vesaire takıyorsunuz. Bu takı olayının aslında özünü çok seviyorum, biliyor musunuz? Yani iki genç bir araya geliyor, işte yeni bir hayata başlıyor, yeni bir maceraya çıkıyor. O yüzden işte onlar genç olduğu için belki işleri çok iyi değil, belki maaşları çok iyi değil. Biz onlara bir destekleyelim yani.
Evlilik hiç kolay bir şey değil. Sürekli masraflar çıkıyor. Sağdan soldan masraflar çıkıyor. O yüzden bu çiftin bu masrafları giderebilmesi için işte biz de destekte bulunalım. İşte bu fikir çok güzel bir fikir gerçekten. Ya da sadece düğün masraflarını giderebilmek için işte bunlar yeni başladı hayatlarına, belki maaşları çok iyi değil henüz falan. İşte normalde bunun gibi koskocaman bir düğün yapamazlar. O yüzden biz onları destekleyelim, onlara yardım edelim. Bu düğün masraflarını karşılayabilsinler. Bu gayet iyi bir fikir gerçekten. Yani ben çok seviyorum bunu. Siz şimdi diyeceksiniz ki bu gayet iyi bir düşünce değil mi? Ha, gayet güzel. Ne kadar güzel bir geleneğimiz var diyeceksiniz ama yani bu <laughs> şeyleri takıldıktan sonra ne oluyor? Siz biliyorsunuz ne olduğunu. Hepsi listeleniyor. Hepsi böyle yazılıyor. İşte kim ne kadar verdi, kim kaç tane işte bilezik taktı, kim ne kadar altın taktı, kim ne kadar para verdi falan. Hepsi böyle yazılıyor.
Listeleniyor. Ondan sonra bu takan insanların işte kızları, oğulları falan evlendiğinde onlara aynı şey takmak lazım. Bu karşılıklı bir hediye. Bu normal bir hediye, bir armağan değildir. Bu karşılıklı. Ondan sonra normalde hiç matematik yapamayan insanlar kalkıp şey diyor. Allah Allah, biz onun oğluna 1000 TL taktık. O bizim kızımıza sadece 800 TL taktı. 200 TL'lik bir fark var ama enflasyon ile beraber aslında daha da yüksek. Bu yüzden sizin güzel geleneğiniz vardı ya, o gitti. Artık stres, artık bir masraf daha, artık böyle söylenmeyen beklentiler. Bu yüzden bu takı olayının özünü çok seviyorum ama o özü böyle çok saçma sapan bir hale getirmek için bayağı çaba sarf ediyoruz. O yüzden benim herkese tavsiyem nedir biliyor musunuz? Karşılık beklemeden verin. Tamam mı arkadaşlar? Karşılık beklemeyin. Ne olur. Karşılık bekliyorsanız zaten bir hediye değildir. Bir takastır. Evlenen kişiyi seviyorsanız, onun iyiliğini istiyorsanız o zaman karşılık beklemeden ona verin. Tamam mı? Tamamdır. Şimdi bir sonraki olaya geçiyoruz. Bir sonraki olay neydi?
Damat, nasıl kızıma iyi bakabiliyor musun? Benim gözüm çiçekten başkasını görmez babam.
Birine gözü kaysın kral, hemen geri iade, hemen.
Şimdi bir sonraki geleneğimiz kız isteme merasimi, kız isteme. Amerika'da şu kız isteme olayı yok. Hiç hiç yok. Yani işte siz yapıyorsunuz ya, işte bir aile geliyor, sizin kızınızı istiyoruz, bizim oğlumuza falan diyorlar. Amerika'da bu hiç yok. Neden? Çünkü Amerika'da evlilik iki tane birey arasında yapılan bir şeydir. Tamam mı? Türkiye'de iki tane birey arasında değil de böyle iki tane aile arasında yapılan bir şey. Ve iki bireyin değil de iki ailenin toplanmasında şey görüyoruz. Yani Türkiye'nin daha kolektivist bir halk, daha kolektivist bir kültür olduğunu görüyoruz. Birçok kişi için bu sadece bir gelenektir. Yani aslında evlenecek kişiler zaten birbirini seçmişler, sonra ailelerini söylemişler, biz evlenmek istiyoruz, siz gidin işte onu isteyin falan. Yani bu gayet güzel. Ona karşı herhangi bir şeyim yok, herhangi bir lafım yok. Ama eğer kim kiminle evlenecek konusunda son söz evlenecek insanlara değil de onların ailelerine ait ise o zaman bence bu yanlıştır. Ama tabii ki bunu düşüneceğim. Ben Batı'da büyüdüm. Batı'da yüzyıllardır işte kolektivizm değil de bireycilik, yani bireysellik hakimdir. Benim için en önemli şey birey ve bireyin mutluluğu, bireyin istekleri vesaire. Sizin öncelikleriniz farklıysa o zaman tabii ki farklı düşüneceksiniz. Böyle objektif olarak hangisi doğru, hangisi yanlış sorusu biraz daha felsefik, belki de dini bir soru oluyor. Ama bana sorarsanız evet, son söz evlenecek insanlara ait değilse, işte ebeveynlerine ait ise ya da ailelerine ait ise o zaman bence bu yanlıştır.
Şimdi birçok kişi kalkıp şey diyecek. Ya aileler işte birbirini sevmezse ne olacak? Ya da aileler işte anlaşamazsa ne olacak? O zaman aileler görüşmesin. <laughs> Ne olacak yani? <laughs> Bana sorsan bu sıkıntı bitti şu an yani. Yani o evde yaşayan iki kişi olacak. O iki kişi anlaşıyorsa o zaman sıkıntı yoktur yani bana sorarsınız. Neyse, batılıyım ben. Ne yapalım? Aynı zamanda şu var. Hiç merak ettiniz mi? Kız isteniyor. Kız alınıyor. Kız veriliyor.
Erkek neden istenmiyor? Hiç düşündünüz mü yani? Erkek yani bir erkeği istediği <laughs> biraz komik geliyor kulağa değil mi? Böyle erkek istemeye gireceğiz. <laughs> Yani biz gülüyoruz da neden sadece bir taraf verilir, bir taraf alınır, bir taraf istenir? Hiç düşündünüz mü? Açıkçası düşüncelerinizi bayağı merak ediyorum. Yorumlarda konuşalım. Yani Türkiye'de sadece kızın isteniyor olması, sadece kızın böyle alınıp veriliyor olması bir ataerkil bir halkta yaşadığımızı mı gösteriyor? Yoksa ataerkil bir geçmişin gelenek haline gelmiş izleri mi oluyor bu şey kız isteme olaya? Yoksa bu şeyle ilgili mi? Yani böyle erkeğin ve kadının böyle evlilikteki farklı rollerinden mi kaynaklanıyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Biz yorumlarda konuşalım. Gel gelelim tuzlu kahve olayına. Şimdi genelde evlenecek erkeğe tuzlu, yani şekerli değil de tuzlu bir kahve verilir işte ve o kahveyi içmesi gerekiyor. Bunun farklı farklı açıklamaları var internette ama en sık anlatılan, yani bana en sık anlatılan şey şu. Yani işte o erkek o kahveyi içecek ki yani her şeye dayanmaya hazır olduğunu göstersin. Yani her şeye dayanacak. İşte her şey yapmaya razı, yani tuzlu kahve içecek kadar yani dayanma gücü var onda yani. Ve ben katılıyorum. Yani o erkek her şeye dayanmaya hazır olsun. İşte bir dayanma gücü gerekiyor. İşte evlilik kolay bir şey değil diyorlar. <laughs> Yani ben bilmem de diyorlar. Ve ilk tartışmadan sonra kalkıp gitmesin. Yani her şey dayanmaya hazır olsun. Peki kız dayanmayacak mı? O ilk tartışmadan sonra kalkıp gidebilir mi? Yani benim için evlilik iki bireyin arasında yapılan bir şey. Bu yüzden yani ben bu yani dayanma gücü testinin aslında iki taraflı olmasını isterdim açıkçası. Ama az önce dedim ya böyle ataerkil kültür falan dedim ya, bu olay aslında yani diğer yöne doğru gidiyor. Yani kızdan beklenmeyen bir şey erkekten bekleniyor. Erkek her şey yapmaya hazır olsun. Erkek her şeye dayanmaya hazır olsun falan. Kız o kafasına göre takılsın. Ne olacak? Tabii ki bunu hiç kimse dile getirmez. Zaten hiç kimse bunu düşünmez. Böyle bu tuzlu kahve olayını yaparken bir gelenek işte. Ama eğer Türk halkının ataerkil bir halk olmadığına dair bir kanıt arıyorsanız sanırım bir tane bulduk. Yani kızdan beklenmeyen, erkekten beklenen bir dayanma gücü vardır. Dediğim gibi aslında bunun böyle karşılıklı olmasını isterdim ama bir taraf seçecek olsaydım ben aslında erkek tarafını seçerdim, biliyor musunuz? Çünkü benim için yani benim kendi görüşlerime göre erkek ve kadın, işte karı ve koca eşittir şey açısından, değer açısından ama rolleri farklı. İşte aynı şeyleri yapmıyorlar. Ve ben erkeği daha çok yani işte kocayı daha çok işte sağlayan, koruyan olarak gördüğüm için evet yani bir taraftan işte daha çok dayanma gücü isteyecek olsaydım evet erkek tarafından isterdim yani.
Efendim, yemekleri Yemek Sepeti sponsorluğunda yapmayacağına, haftada bir gün kocana arkadaşlarıyla PlayStation oynama izni vereceğine söz vererek Ercan'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Gel gelelim nikah merasimine. Yani bu ayağa basma olayı var ya, işte ona geldik şimdi. Bunu anlatan, bunun anlamını böyle açıklayan bir sürü farklı site var. Hepsi farklı farklı şeyler söylüyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla en sık anlatılan, en sık söylenen şey şu. Yani basan kişi, yani işte eşinin ayağına basan kişi kendi üstünlüğünü belirtmiş oluyor. İşte kendi sözünün geçeceğini belirtmiş oluyor. Bana sorarsanız karı ve koca eşittir, her şey beraber yapmaları gerekiyor. Ve bir tanesinin yok benim sözüm geçecek, senin sözün geçmeyecek demesi iyi sonuçlanmayacak diye düşünüyorum. Ama yani bunu yaparken hiç kimse şey demiyor ki işte benim sözüm geçecek, senin sözün geçmeyecek falan diye düşünmüyor ki. Bu bir gelenektir. Neyse, devam ediyoruz.
Evet efendim, biz kızımızın rahat etmesini istiyoruz. O nedenle 2 metre zincir 120 gram olacak.
3 adet de nişan yüzüğü.
3 adet nişan yüzüğünü ne yapacaksın lan?
Biri damada, biri geline, bir de bizim hanıma. Ne zamandır yüzük isteyip duruyordu.
He, tamam öyleyse.
Gel gelelim başlık parasına. Şimdi ben maalesef kelimesiyle başlayacağım. Yani maalesef bazı yerlerde bu başlık parası hala isteniyor. Şimdi arkadaşlar ben bu geleneği bir türlü olumlu bir şekilde yorumlamayı beceremedim. Yani ben olumlu bir şekilde bunu anlayamıyorum, açıklayamıyorum yani. Ancak kızınızı satıyorsanız o zaman bana mantıklı geliyor. Kızınızı mal olarak satıyorsanız o zaman gayet mantıklı yani. Ama siz yok diyorsanız, yani yok biz kızımızı mal olarak görmüyoruz, işte onu satmıyoruz falan diyorsanız o zaman bu başlık parası olayını bir türlü anlayamıyorum yani. Mantıklı gelmiyor bana. Bazı yerlerde süt hakkı isteniyor. Süt hakkı öyle bir şey mi olur arkadaşlar? <laughs> Yani tamam. İşte anne kıza süt vermiş, işte onun karşılığını mı istiyor? Yani öyle bir şey mi olur? Arkadaşlar siz kızınızı satılacak mal olarak görüyorsanız o zaman bu gayet mantıklı oluyor. Aslında biliyor musunuz, hayvancılıkta bunun için bir terim var. Yani feed conversion ratio deniyor İngilizce'de. Yani bir inek aldığınızda sadece o ineği almıyorsunuz. Aslında o ineği yani o hale getirmek için, işte onu büyütmek için gereken yem, işte su, ilaç falan, işte onları da alıyorsunuz. Sadece ineği almıyorsunuz. Bunun için bir terim var. Hayvancılıkta bunun için bir terim var. Ama siz yok diyorsanız, biz kızımızı mal olarak görmüyoruz, işte biz kızımıza satmıyoruz diyorsanız o zaman bu başlık parasını, bu yani hak, süt hakkını falan istemeniz bana hiç mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Yani kızın ölmemesi için gerekli olanı yaptınız. Şimdi onun mali karşılığını mı istiyorsunuz? Bazı insanlar şey diyor, yani bu aslında yani bir garanti oluyor. İşte erkek kıza bu para versin ki işte erkek onu boşarsa, erkek onu yüzüstü bırakırsa o zaman onu bir şey olsun. İşte evsiz kalmasın, parasız kalmasın vesaire. Tamam, bu bir tık daha mantıklı oldu ama yani bu evlilik boşanmayla sonuçlanmazsa ne olacak bu para? Yani 60 yaşına kadar o para orada duracak mı? Yani 60 yaşına bastıktan sonra o paraya Geri alabilecek miyiz? Yani amacımız gerçekten böyle bir garanti almak ise o zaman şunu yapalım. Şu evlenecek çocuk var ya, ona bir şeyler imzalatalım. Şey desin yani bu evlilik boşanmayla sonuçlanırsa o zaman işte şu kıza şu kadar para vereceğim, şu kadar bilmem ne yapacağım. Yani öyle bir antlaşsınlar. Yani boşanmayla sonuçlanırsa ancak bir yani para verirsin. Bu çok daha mantıklı olur bence. Ve siz buna hayır diyorsanız, yok biz şimdi parayı istiyoruz diyorsanız o zaman gerçek niyetinizden biraz şüpheleniyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar konuşmak istediğim son bir şey var. Eski çağlarda nasıl yapılıyordu? Aileler her şey yapıyordu. Değil mi? Evlenecek insanlar zaten birbirini de tanımıyorlardı. Aileler işte her şeyi hallediyordu. İşte kızınızı istiyoruz falan diyorlardı. Siz artık evlisiniz falan diyorlardı. Hayırlı olsun diyorlardı.
Evlenecek insanlar bir söz hakkına sahip değildi benim anladığım kadarıyla. Ve o zamanlar bir kızın işte çıkıp bir erkekle takılması, bir erkekle görüşmesi, işte bugünkü ifadeyle işte onun sevgilisi olması çok şey bir şeydi. Çok yani kötü bir şeydi. İşte sen gidiyorsun bu erkekle takılıyorsun, bu erkekle görüşüyorsunuz, siz seks mi yapıyorsunuz, siz öpüşüyor musunuz, ne yapıyorsunuz falan. İşte aile şey dermiş yani sen yok sen böyle bir kız değilsin, sen böyle erkekle takılacak bir kız değilsin, sen pak bir kız olacaksın, bakiresin falan. İşte genel olarak bir kızın işte çıkıp bir erkekle görüşmesi işte olumlu olarak görülmüyor. Yani kötü bir şey olarak görülüyordu, değil mi? Yani kız bir gün eve gelip ya benim bir sevgilim var sürekli görüşüyoruz falan derse onun babası onu dövecektir. En azından bana hep anlatılan şey bu yani. Ama benim anladığım kadarıyla zamanla bu sistem var ya böyle işte eşler birbirini hiç tanımıyor, işte bir söz hakkına sahip değiller falan. Bu sistem artık çok iyi bir sistem olmadığını anlamaya başladık. Ve genel olarak bir halk olarak biraz daha şey istemeye başladık. Yani insanlar sevdikleri insanlarla evlensinler, işte kendileri seçsinler evlenecek insanlar vesaire. Ve bir gün yine de en azından böyle İstanbul'da evlilik böyle oluyor. İşte insanlar evlenecekleri insanları kendileri seçiyor. İşte sevdikleri insanlarla evleniyorlar vesaire. Ama bir kişi sevip sevmediğini anlamak için o kişiyle biraz vakit geçirmek lazım, değil mi? İşte çıkıp o kişiyle görüşmek lazım. Oturup o kişiyle çay içmek lazım. Sohbet etmek lazım, değil mi? Ebeveynler oğlunun ya da kızının sevdiği bir kişiyle evlenmesini istese bile yine de kızlar için geçerli oluyor. Kızlarının dışarı çıkıp bir erkekle görüşmelerini istemiyorlar. Yani bir kızın bir erkeğin sevgilisi olması, işte bir kızın işte çıkıp bir erkekle görüşmesi hala küçük bir şey olarak, hala pis bir şey olarak görülüyor. Birçok kişi tarafından yani herkes değil. Bana sorarsanız bu halk zamanla bu görücülük sisteminin iyi bir sistem olmadığını ve aslında yani evlenecek insanların böyle evlenecekleri insanları tanımaları gerektiğini anladı. Ama evlenecek insanların birbirini tanıması gerektiğini düşünseler bile bir tanıma fırsatı, bir görüşme fırsatı, bir oturup çay içme, sohbet etme fırsatını vermek istemiyorlar birçok kişi.
Bana sorarsanız ki ben hiçbir şey bilmiyorum ama düşüncelerimi paylaşıyorum. Bu algı yani bu görücülük sisteminden kalma bir algı. Yani görücülük sisteminin bıraktığı bir iz. Yani hala kızların işte girip bir erkekle görüşmesini kötü bir şey olarak görüyoruz. Ama aslında işte o kızın sevdiği ve tanıdığı bir kişiyle evlenmesini istiyoruz. Bu yüzden birçok kız ne yapar?
Gidip görüşürler, takılırlar ama ailelerine söylemezler. Bunu yapan birçok arkadaşım oldu. Ve bunu yapmak için gizli tutmaları gerekiyor. Ama gizli tutmak için bazen yalan söylemek gerekiyor. Bazen işte dürüst olmamak gerekiyor. Yani bu ebeveynlerinin hoşuna gitmeyebilir. Ama kızlar ne yapsın? Ne yapsın kızlar? Ya bu görücülük sistemine döneceğiz ya da kızın bir erkeği tanımasına izin vereceğiz. Başka bir çaresi yok yani. Yoksa hep böyle olacak. Yoksa kızlar sürekli girip bir erkekle tanışacak, sonra o erkekle görüşecek gizli gizli. Sonra yani böyle evlenmeye karar verdikten sonra diyecekler ki ya benim bir arkadaşım var. Bu arada evleniyoruz falan, yani öyle olacak hep. Böyle olmasını istemiyorsanız o zaman bana sorarsınız, kızlara bir tanıma, yani erkeklere bir tanıma fırsatı vermek gerekiyor. Yoksa hep böyle olacak. Neyse, dediğim gibi bunlar benim düşüncelerim. Benim kendi düşüncelerim. Siz bana katılmayabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Ve bana katılmıyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Yorumlarda insan gibi böyle kibar bir şekilde neden bana katılmadığınızı anlatacaksınız. Bağırmaya gerek yoktur arkadaşlar. Eminim ki hiç kimse bana her konuda katılmamıştır. Ama umarım en azından sizi biraz düşündürebilmişimdir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun. Ve dediğim gibi genelde bu kanalda daha çok İngilizce ile ilgili şeyler yapıyoruz. İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız lütfen abone olun, diğer videolarımı izleyin. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.